Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda bugünkü etkinlikleri değerlendireceğiz. PES 2020'de bugün gelen etkinlikler içerisinde geçen hafta yapmayan arkadaşlarımız varsa eFootball'dan Rocky Challenge etkinliğini yapabilirler. Sadece bir maç oynamaları halinde burada siyah top kazanacaklar. Ben geçen hafta burada bir maç oynadığım için bu hediyeyi aldım. Hediyeyi alan arkadaşlarımıza tekrardan siyah top hediye etmiyor maalesef Konami. Sadece maç oynayıp 500 GP kazanabilirsiniz. Hani buna da değmez açıkçası. Ama oyuna yeni katılan ya da geçen hafta bu etkinliği oynamayan arkadaşlarımız varsa sadece maç oynayarak buradan siyah topu alabilirler arkadaşlar. Onun dışında klasik işte Open Challenge'lar var arkadaşlar. Tek farkı geçtiğimiz haftalara göre geçen hafta ile bu hafta arkadaşlar iki katı hediye veriyor. 25.000 GP değil 50.000 GP hediye ediyor. Örneğin bir gol attığınız zaman 3 maçta bir gol attığımız zaman 50.000 GP kazanacağız. Geçen hafta ile bu hafta 50.000 veriyor. Daha önceki haftalarda 25.000 GP veriyordu arkadaşlar. Bu da GP kasmak için gayet güzel. Onun dışında tabii ki etkinlik modülüne geçtiğimiz zaman arkadaşlar klasik. Bu sefer İngiliz Ligi takımlarıyla oynayacaksınız. Hemen açalım arkadaşlar. Etkinlik modu, aksiyon ve sim maçlarıyla arkadaşlar orada da antrenör kasabilirsiniz. Hemen lig turuna girelim. Aksiyon maçında ilk başlarda tabii ki hani altın top ve gümüş top temsilcileri hediye ediyor arkadaşlar. Ben hemen bunları aldım. Onun dışında çok fazla özel antrenör kasabilirsiniz. Biraz da GP kasmak için gayet güzel hediyeler var. Hemen bakın arkadaşlar, 2500 puana kadar özel temsilciler hediye ediyor. Daha sonra belli aralıklarla GP kazanma şansınız var. Bol bol da antrenör biriktirebilirsiniz. İşte 10.000 puanda bir davet maçı kazanıyorsunuz. Bu davet maçında arkadaşlar yanılmıyorsam profesyonel düzeyde takım geliyor. Yani çok rahat yedeklerinizle beyaz toplarla bile yenebileceğiniz takımlar. Davet maçlarında ben az kadroyla çıkmıyorum genelde. Yedeklerle, pek oynatmadığım oyuncularla çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bolca özel antrenör kasabilirsiniz. Sözleşme yenileme biletleri de aynı şekilde var ve en son 30.000 GP almak için de 30.000 puana ulaşmanız gerekiyor. Aynı şekilde bu hediyeleri sim maçlarıyla da kazanabiliyorsunuz. Tek etkinlik ayrıntılarına baktığımız zaman aynı ödülleri burada da göreceğiz arkadaşlar. Yani GP kasmak için, özel antrenör kasmak için arkadaşlar çok iyi.
Etkinlik puanını yüksek alabilecek şekilde kadrolar oluşturursanız kısa sürede bunları bitirirsiniz arkadaşlar. İngiliz Ligi'nden oyuncularınız varsa haftanın takımlarından gelenler ya da efsane oyuncular, bunları oynatarak arkadaşlar kısa sürede daha yüksek etkinlik puanı alıp bu 30.000'e ulaşabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bir de tabii ki gol atarak hediye aldığımız etkinlikler vardı. Ben hemen sabahleyin ilk işim bunları bitirmek oluyor. 1 gol atın, 2 gol atın, 3 gol atın etkinlikleri. Buradan da bize temsilci hediye ediyor. Ben hemen sabah kalkar kalkmaz bunları hallettim arkadaşlar. Artık yaptığım için bana herhangi bir temsilci hediye etmiyor. Yani top hediyesi etmiyor. Sadece kazanma durumunda ya da işte gol atma durumunda 1000 GP hediye edecek. Ha, GP almak için oynayan arkadaşlar varsa bu amatör düzeyde beyazlardan bir kadroyla çıkar. Çok rahat kazanır ve 1000 GP alabilir. Hani o amaçla oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar başka yeni bir etkinlik yok. Klasik etkinlikler. Umarız yani Konami önümüzdeki haftalarda daha yeni etkinlikler getirir. Daha bir heyecan getirir. Herkes şu an evinde koronadan dolayı çok dışarı çıkamadığı şu zamanlarda en azından oyun oynayarak eğlenceli vakit geçirebilir. Tabii Konami'yi de anlıyoruz. Yani Japonya'da salgın hızını arttırdı. İkinci dalga meydana geldi. Bundan dolayı da istedikleri şekilde çalışamıyorlar. Belki yani çalışan sayısını azalttılar. Evlerinden çalışıyorlar. Pek işletmelerine gidemiyor olabilirler. Onlara da hak veriyoruz. Umarım Konami de bizi anlayacaktır. En azından işte Box Draw değil de efsane oyuncu çekilişlerinde, ikon oyuncularda My Club puanlarıyla değil GP'lerle yapmak için bize bir şans tanısın, bir fırsat tanısın arkadaşlar. Bizim de Konami'den beklentimiz bu. Biz onu anlayışla karşılıyoruz. O da bize güzel dönüşlerle, güzel hediyelerle umarım karşılık verecektir arkadaşlar. Yorumlarınızda destek olabilirsiniz, fikirlerinizi sunabilirsiniz arkadaşlar. Görüşlerinizi bekliyorum. İyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum size.